Artık kameram var.
I hope to be around the day we grasp in truth the nature of mind, befriending time in truth. In a midway, I stand where many stood, only to come home again. Walking through these streets I know too well, but my thoughts stray away. I dream of my future, remote from time bound, becoming myself without any end. I dream of my future, remote from time bound, becoming myself and true.
Evet, tekrar aylar sonra konuşarak video çekeceğim. Yani konuşuyorum hani videoda. Gerçi aylar sonra değil galiba. Değil. Yani. Özlemişim ama böyle. Konuşmayalı birkaç şey değişti aklımda. Yani değişmedi aslında da. Mezuna kalma düşüncesi aklımın bir köşesindeydi hep ama hani şey olarak değil. Kesin kalacağım falan. Şu anda kesin bir yargıya varmak istemiyorum böyle ama kesin kalacağım demek istemiyorum. Sadece duruma realist bakmaya çalışıyorum. Çünkü hani hayır kazanıp gideceğim kafasıyla da kalırsam ve yapamadığımı görürsem çok büyük hayal kırıklığına uğrayacağım biliyorum gerçekten. Şöyle demem daha doğru olur. Mezuna kalmak artık beni korkutmuyor. Böyle dünyanın sonuymuş gibi gelmiyor bana artık. Yani bilmiyorum, ben çok geriliyordum bunu düşündüğümde. Yani bir aydan çok çok az fazla bir süre kaldı ve gene de elimden geleni yapmaya devam edeceğim. Hani ne kadar iyi yaparsam, ne kadar çok eksiğimi kapatırsam, mezuna kalırsam bile bana kâr yani bunlar. Sadece hani mezuna kalma ihtimalimin biraz daha yüksek olduğunun farkındayım. Öyle diyeyim. Ve istediğim şey için bir yılımı daha vermek bana çok kötü bir şeymiş gibi gelmiyor.
Yaptığım hataları da tekrarlamayacağıma eminim. Ders çıkardığım çok şey oldu çünkü. Ya bu şekilde bilmiyorum. Hayırlısı yani bunun da. Video editlemek ve çekmek benim için bayağı bir terapi oluyor hani. O yüzden geri dönmek istedim. Çok stresle boğuşuyorum. Bari hani bir aralığım olsun böyle. O şekilde. Duş aldım ve yulaf yapıyorum şu an.
I wonder at the sunlight enclosing our soul in truth. In bitter clearing, soft as it is in truth. In a midway, I stand where many stood, only to come home again.
Şu an altımı size gösteremiyorum ama o kadar rahat ki. Koltuğa falan mı çıksam? Böyle o kadar rahat bir pantolon olmayan bir şey ki. Şu an bu kombinimle ve bu havayla ve kuş cıvıldamalarıyla şu şarkı gibi hissediyorum. Adını telaffuz edemeyeceğim şu an. Kahve yapacağız.
I just wanna rewind.
Hadi.
I haven't seen you in a long time. You got me feeling so lonely. Even when you come through, I can tell that it isn't you. So baby, bring it in closely.
Altı üstü kahve içip sizinle konuşmak istemiştim ama kahvemin içine sinek düştü. Her neyse. Rahat ve güzel bir kombin yaptık, hazırlandık. Hava güzel, güneş var. Güneş yerinde, her şey yolunda. Geometri çalışmam lazım. Geometrimin ne kadar kötü olduğunu tahmin bile edemezsiniz. Mezuna kalmaya kesin gözüyle bakmaya başlayınca çalışmak cidden zorlaşıyormuş. Bu düşünceyi direkt aklımdan atmadım. Ama alıştım. Hani o düşünceyle de bile çalışmaya alıştım ve elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Eksiklerimi kapatmaya yöneliyorum hala. Bilmiyorum yani cidden hayırlısı. İkide bir bunu söylüyorum ama hayat mottom falan oldu galiba. O şekilde.
Long time, you got me feeling so lonely. Even when you come through, I can tell that it isn't you. So baby, bring it in closely. Hate the way I love you, but you're so sweet. I always find a way to say the wrong things. I wish that we were laying in the same sheets.
Evet, gene merhaba. Bu videoda çok fazla günden güne atladım, farkındayım. Önceki videolarımın çoğu da böyle aslında yani. Bir süre önce daha düzenli çekmeye çalışıyordum aslında. Ama bu video çok çok karışık oldu biliyorum. Şöyle bir şey oldu ki hiç düzenli çekmedim. Ve çektiklerimi de hani silip düzenli bir şeye başlamak da istemedim. Çünkü hani çektiklerimi de koymak istiyordum. Hani biraz eskiler artık bu arada. Bazıları ara tatilinden, Nisan ara tatilinden falan.
Ama bilmiyorum, zaten bu kanalımda videolarımda hep böyle anılarım falan var ve onlar da anılarım ve koymak istediğim videolarımda olmasını istediğim anılarım. O yüzden bir düzen gözetmedim gene. Bir videomda daha söylemiştim sanırım, düzensiz çektiğim videoları daha çok seviyorum diye. O şekilde. Şimdi bugün bir kargom geldi ve çok heyecanlı olduğum bir şeydi. Hazır mısınız? <laughs> Artık kameram var. Açılırken bile çıkardığı sese bakın. Cidden bayağı uzun zamandır baktığım bir kameraydı. Ve çok mutluyum. <laughs> Gösterebilirim bak. Kendinizi görüyor musunuz? Ve en sevdiğim şeylerden biri mükemmel zoomluyor. O kadar güzel zoomluyor ki hani çok çok uzaktaki bir şeyi bile net görebilirsiniz. O kadar hani sanki şey ben satıcıyım. Bakın. <laughs> Özellikle yazın videolarımın çoğunu bununla çekmek istiyorum. Şu anda çekebilirim ama hani bilmiyorum. Biraz uğraşmak istiyorum üzerine ve sınava bir ay kaldı, yani derste çalışmam lazım. Annem ve babama 50 kere teşekkür ettim ama buradan da teşekkür ederim eğer buraya kadar izlemişlerse videoyu. Bilmiyorum, çok heyecanlıyım, çok garip yani. Yani uzun zamandır istediğiniz bir şey olunca, alınca falan direkt almaktan çok daha iyi bir şey olduğunu düşünüyorum bunun. Ya da direkt o şeye sahip olmaktan, herhangi bir şey bu. Anladınız mı? Ne bilmiyorum, şu an bunun hakkında konuştum. Her neyse, şimdi bugüne dönelim. Bugün biraz düzenli çekmeye çalışırım diye düşünüyorum. Ama hiç güvenemiyorum kendime. Eğer akşama kadar istediğim gibi çalışırsam ve gece çalışmasına kalacaksam akşam kurabiye yapmak istiyorum. O şekilde bir bakacağım. Çok mutluyum. Allah'ım hep gülesim geliyor. Neyse. Öyle beraberiz bugün umarım.
Am I supposed? Okay. Love. Love, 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 love.
Sex.
Love, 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 love.
Sex.
The sun don't shine when I'm alone. I lose my mind and I lose control. I see your eyes look through my soul. Don't be surprised, that's all I know. I felt the highs and they feel like you. See a love like mine's too good to be true. And you too divine to just be mine. You remind me of the color blue. Girl, I'm so in love with you.
Yeah.
Girl, I'm so in love with you.
Yeah. Yeah. Here, like, yeah. Yeah.